Edebiyattan Fısıltılar sayfasına hoş geldiniz. Değerli yazarımız Pier Loti'nin Hayal Kadınları adlı kitabını okumaya devam ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Teşekkür ederim. O yarın hava lodostu. Nefis bir sonbahar güneşi vardı. Güzel peçeli hanımlar için ılık havanın, aydınlığın başları döndürdüğü bulunmaz bir gündü. Yıl içinde ancak bir iki defa böyle bir serbestliğe kavuşabiliyorlardı zaten. Gezintilerini elbette yine kapalı araba içinde yaptılar. Arabacının yanında da yine bir harem ağası oturuyordu. Yalnız arabanın pencerelerinin perdelerini kaldırmaya, camlarını açmaya hakları vardı bugün. Ayrıca bugün daha uzun zaman bir yerde mola verip birbirlerini seyredebilirlerdi. Beyazıt'tan Şehzadebaşı'na kadar 1 kilometrelik bir yolda, tam Türk havası içinde dev camilerin sıralandığı eski yollarda, türbelerin, çeşmelerin, çevresindeki ağaçların gölgesinde bir gezinti. Genellikle sakin, modern, zerafet gösterileri içinde pek de uygun düşmeyen bir semtte. Ramazan'ın 15'i dolayısıyla toplanmış arabaların birbiri ardında dizilmesi ne kadar garipti. Yüzlerce kupa London duruyor ya da gidip geliyordu. Koca şehrin dört bir köşesinden, Boğaz içindeki yalılardan bile kalkıp gelmişlerdi. Arabalarda yalnız kadınlar vardı. Çok süslü kadınlar. Gözlere kadar yükselen yüz çizgilerini belli edecek kadar ince yaşmaklarıyla. Haremlerdeki bütün gizli güzellikler olağanüstü bir biçimde bugün görülebiliyordu. Pembe tenli sarışın Çerkes kızları, soluk tenli kumral Türk kızları. Açık araba kapılarının çevresinde doluşan pek az erkek vardı. Avrupalı ise hiç yoktu. Eski İstanbul'da olup bitenlerden köprünün öbür yakasında Beyoğlu'ndaki insanların öyle az haberi vardı ki. Andre anlaşılan hoşa gitmek için o gün çok süslenen üç arkadaşını araştırdı. Bir hayli uzun bir zaman araştırdı ama o kadar kalabalıktı ki bulamadı bir türlü. Gezmeye çıkan kadınların haremlerine kapanmak üzere dönecekleri saatte birden bir hayal kırıklığı duydu içinde. Böylesine tatlı bir günde bu kadar çok çift göze rastladığı, bunların bir kerecik olsun böyle dolaşmaktan nasıl saf bir kıvanç duyduklarını görerek hareme kapatılmanın kahredici sıkıntısını her zamankinden daha iyi anladı.
Küçük hanımlar Marmara kıyısında, Anadolu yakasında küçük bir kumsal biliyorlarmış. Buranın boğazda duman rüzgardan barınmış bir portakal bahçesi kadar ılık bir yer olduğunu söylüyorlardı. İşte arkadaşlarından birinin evi de hemen bu kumsalın yanı başındaydı. Bütün günü orada geçirdiklerini söyleyerek çok güzel bir bahane yaratabilirlerdi. Demek ki yakında, belki de büyük, kesin ayrılıştan önce birlikte son bir gezintiye daha çıkma olanağı bulabileceklerdi. Andre 2 ay izinle Fransa'ya dönmeyi tasarlıyordu. Cenan da büyük annesiyle birlikte kışın en soğuk günlerini Pınarbaşı'ndaki çiftliğinde geçirmek zorundaydı. Demek ki ancak gelecek baharda yeniden bir araya gelebileceklerdi. O güne kadar da pek çok dram cereyan edebilirdi hayatlarında. 12 Aralık 1904 günü bu gezinti için seçtikleri tarihte İstanbul'da yazdan kalma bir gün dedikleri iki kar arasında bile görülen nefis tatlı bir hava vardı. Köprüde Anadolu yakası iskelelerine giren, giden vapurların kalktığı yerde öğle güneşin aydınlığında karşılaştılar. Yalnız kıllarını bile kıpırdatmadılar. Birbirlerini hiç tanımayan yolcular gibi davrandılar. Sanki rastlantıymış da aynı vapura bindiler. Küçük hanımlar yanlarındaki halayıkları harem ağalarını savdıktan sonra Müslüman hanımlarına ayrılan haremliğe geçip oturdular. Hava güzel olduğundan bugün karşıya gezmeye giden büyük bir kalabalık vardı. En azından 50 kadar kara çarşaflı da arkadaşlarıyla birlikte vapura binmişti. Vapur Üsküdar'a yanaşıp iskeleye çıktıklarında Andre hayal kadınlarını birbirine karıştırdı. Tanımadığı üç kadının peşine takılınca az daha rezalet çıkaracaktı. Bereket bunların yürüyüşleri arkadaşları kadar zarif değildi de onları bırakıp döndü. Şaşkın şaşkın kendi arkadaşlarını buldu. Bu sefer doğru yolu izledi. 4 kişilik bir araba kiraladılar. Yazlıklarda yasak değildi bu. Andre bey olarak bizim batılı geleneklerimizin tersine en seçkin yere yerleşip oturdu. Cenan yanına geçti. Zeynep'le Melek de karşılarına ön kanapeye kuruldular. Atlar tırısa kalkar kalkmaz üçü de artık dayanamayıp peçelerinin ardından kahkahalarla gülmeye başladılar. Çok güzel bir oyun oynadıklarını, bugün akşama kadar özgür olacaklarını düşündükçe bir de gençlikleri, açık hava, uzaklara kadar uzanan mavi gökyüzü dolayısıyla güldüler.
Zaten daha çok böyle çocuksu bir neşe içinde bulunuyorlardı. Hele bunalım dönemlerini anlattıkları zamanlar, derdini, ölmek isteğini unutan Zeynep bile onlara katılıyordu. Her şeyi gülümseyerek meydan okuyorlar. Kesinlikle kapatılmayı, sürgüne gönderilmeyi, daha da ağır bir cezaya çarptırılmayı göze alarak yapıyorlardı bunu. Marmara'da ilerledikçe boğazın aralıksız rüzgarı kendisini gittikçe daha az belli ediyordu. Ulaştıkları küçük koy uzaktı ama tahmin ettikleri gibi havası ılıktı. Üstelik tenhalığın verdiği bir huzur vardı. Salt ıssızlığıyla güven veriyordu. Koy güneye açıktı. Küçük bir yalı yer özel bir sığınak gibi önünü çeviriyordu. Kumsalda insan kendini tıpkı haremlerin duvarla çevrili bahçeleri gibi yabancı bakışlardan uzakta hissediyordu. Bir tek geminin bile geçmediği ayna gibi dümdüz Marmara ile ufkun en uzak noktasındaki tepelerden başka bir şey görünmüyordu. Tıpkı Eylül'ün güzel günlerindeki gibi durgun bir Marmara ama belki biraz soluk bir mavi deniz. Çünkü bu soluk renk güneşe rağmen bir kış günü hüznü estiriyordu. Eritilmiş gümüşün donmuş hali gibi bir şey. Karşı tepelerin dorukları ise daha şimdiden karlarla örtülüydü. Küçük yalı yarı tırmanırken çıplak, ıssız düzlükte yaşayan bir tek canlı bile görünmüyordu. Bu nedenle peçelerini saçlarına kadar kaldırmışlar, temiz havayı ciğerlerine çekiyorlardı. Andre onların genç taze yüzlerini şimdiye kadar güneş ışığında hiç görmemişti. O biraz soluk genç yüzlerini. Ayrıca şimdiye kadar bir arada oldukları zaman hiç böylesine güven içinde hissetmemişlerdi kendilerini. Hem de girişimlerindeki çılgınlığa, akşam dönüşte karşılaşacakları güçlüklere rağmen. Önce yere oturup gelirken İstanbul'un ünlü şekercilerinden birinden aldıkları şekerleri yediler. Sonra sevimli koyun öğleden sonra saatlerini geçirecekleri bu cennet yerin girdisini çıktısını dolaştılar. İnsanı şaşırtacak kadar garip bir sürü koşulun, isteğin, cüretin bir araya gelmesiyle burada toplanan koyun konukları, hele böylesine inanılmayacak, insanı ürkütecek kadar güneşli, iki poyraz arasında pek seyrek rastlanan tatlı bir havada, ayrı bir dünya Başka dünyadan gelenler gibi alın yazılarının bir daha görüşmemelerinin yazdığı misvirlerdi hepsi. Ancak ertesi gün Makedonya'daki çiftliğine gidecek olan şu Cenan'ın gözlerine, gülümsemesine bakarken yaşadıkları şu anın ne ender ne bir daha asla bulunmayacak bir şey olduğunu çok iyi biliyordu. Burada şu denizin kışa özgü soluğunda toplanmak için alt etmeleri gereken sayısız olanaksızlıklar yarın yine var olacaktı. Belki hep vardı. Kim bilir, belki bir daha birbirlerini hiç göremeyeceklerdi bile. Hiç olmazsa böyle güven içinde yürekleri ferah olarak görüşemeyeceklerdi bir daha. Öyleyse şu yaşadıkları saat hayatlarında unutamayacakları, belleklerine adeta kazınacakları, çabucak unutkanlığın karanlığında kayboluvermesine karşı savunacakları özel bir saatti. Sırayla içlerinden biri küçük yalıyarın üzerine çıkıp uzaktaki tehlikeleri zamanında haber verebilmek için gözcülük ediyordu. Zeynep nöbet tuttuğu bir sırada bir Türk erkeğinin yanında peçelerini kaldırmış üç kadınla birlikte kumsaldan geldiklerini haber verdi. Hemen bunun tehlikeli bir şey olmadığını, karşılaşabileceklerini kararlaştırdılar. Yalnız bir süre için peçelerini indirdiler. Herhalde gerçekten bir Türk efendisi olan haremiyle gezmeye çıktığı anlaşılan adam yanlarından geçerken kadınların da peçelerini indirmiş olduklarını gördüler. Andrei yüzünden indirmişlerdi besbelli. Erkekler belirsizce birbirlerini süzdüler. Ancak ikisinin de bakışlarında hiçbir kuşku okunmuyordu. Öbür adam koyda çıktığı gezide rastladığı bu insanları aynı ailenin kişileri olarak kabul etmekte tereddüt göstermemişti. Marmara'nın sakin dalgalarının kıyıya düzgün bir çizgi gibi yığıldığı küçük düz çakıl taşları birden Andrei'ye çocukluğunda oynadığı bir oyunu hatırlatıverdi. Üç arkadaşına da çakıl taşlarını durgun suların üzerinde sektirerek nasıl kaydırabileceklerini öğretti. Genç kadınlar hemen denemeye giriştiler ama pek de beceremediler. Hay Allah, ruhları böylesine fırtınalı şu üç küçük yaratık bugün ne kadar da çocuklaşmış, nasıl neşelenmişlerdi. Özellikle hayatını mahvetmek için elinden geleni yapan şu Cenan. Bir saatlerini doldurduktan sonra döndüler. Vapurda artık birbirlerini hiç tanımıyorlardı elbette. Kısa yolculuk sırasında duru İstanbul akşamlarının nasıl aydınlandığını birlikte seyredip hayran kaldılar. Karşıdan görünen bir İstanbul